Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlere dediğim gibi bugün sizlerle PlayStation'dan Five Nights at Freddy's Security Breach oynuyoruz aman tanrım.
Ladies and gentlemen, boys and girls, Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the one, the only Freddy.
Birinci bölüm. Birinci bölüm. Şuraya geçelim. Ben geçmek istiyorum. Sizlere altyazı ekleyemeyeceğim ama şey yaparım işte, konuşurum. Yani ben çevirmeye çalışırım. Benim İngilizcem var biraz. Biraz dediğim A iki plus seviyesi de neyse. Güvenli mod.
Showtime already?
Gösteri hazır mı?
I am experiencing a malfunction.
Ee, orayı anlamadım.
The recharge cycle is not complete.
Ve şarjım kapatılmadı.
Will you shut up?
Who said that?
I did.
Sessiz olur musun? Kim dedi? Ben dedim.
Down here.
Down where?
Aşağıdayım.
I still do not see you.
Aşağıda nerede? Seni göremiyorum.
Okay, listen. You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
Ee, sen uyuduğunda ben e, karın boşluğuna e, tırmandım ve girdim.
My stomach hatch? That place is reserved for oversized birthday cakes and pinatas.
Benim karın boşluğum, e, pinyatalar ve birthday, pardon, doğum günü şeyleri için, kekleri için.
It is not a safe play area.
Ve orası güvenli alan değilmiş işte. Safe play area.
There you are.
Buradasın. Evet, buradayım.
Scanning complete. How odd.
Ee, scanning up.
Your guest profile is unknown to me. Who are you?
Sen kimsin diyor işte.
I... I'm Gregory.
Tanımadı bizi çünkü şeyde yok.
Gregory.
Main office'te falan.
I will notify the main office. Oh, connection error.
Connection error. Connection yok. Yani internetleri yok.
I cannot connect to the main network.
It's her.
Network.
She cut you off.
Senin e, şeyini kesti.
She's not going to let you call for help until she finds me.
Who?
Beni beni yakalamama yardım etmesi için.
Who is looking for you? Your mother?
Shh! I hear footsteps!
Senin annen mi falan filan işte.
That is the security guard. She can help.
No, no, don't trust her.
Hayır hayır, ona güvenme.
Why not?
I don't know who she is, but she's trying to get me.
Neden? Bilmiyorum.
Isn't there some other way for you to communicate with me besides talking so loudly?
Ama beni almaya çalışıyor. Ama çok fazla sesli konuşmasak falan filan işte.
Ah, take this.
Ben söylemeye çalışırken oyunu anlamazsınız.
It is a novelty Freddy Fazwatch.
O yüzden çok söylemeyeceğim. Ne bu? Watch.
What was that?
I am sending you an encoded message. Hello, Gregory. It is me, Freddy.
Heh, dedi.
I will escort you to the main entrance.
Ee,
However, I am unable to leave this room. You should have no problem. There is a button on the wall that will open the door to the back room. I will make it accessible to you now.
yani çoğunlukla şunu demeye çalışıyor. Seni buradan çıkartmaya yardım edebilirim.
Well done, Gregory.
Şu an bu odadan çıkman için sadece şu kapıyı açman lazım dedi.
There is an open-air vent inside the maintenance room. You will have to climb through the ventilation
Benim yüzümün olduğu şey sabit. Save Station. Araya basılı tut ve safe'ini al.
system and release me from the outside.
En azından tekrar aynı yerde doğuyoruz.
Okey abi. Bu arada sizden önce bayağı bir oynamışlığım vardı. O yüzden birkaç save slot sildim.
Performance was perfect tonight.
O yüzden başlangıçta e, daycare vardı.
Thank you. Your hair.
Hmm. Ne oluyor abi? Yıkıyor musun? Hiçbir şey de gözükmüyor. Monty, Monty abimiz sıkıntıymış. Onu öğrendik. Chica da iyi gitar çalıyor mu? Atlıyorum. Hop.
Ladies and gentlemen, thank you for visiting, and we hope you enjoyed the show.
Ee, kapatacakları için e, özür falan işte.
Freddy and the gang are pretty tired, but they'll be back again next week after a few days of scheduled maintenance.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Please make your way to the front of the building, where you will be given novelty glasses, a voucher for one free soda refill, and where you will sign a legal disclaimer releasing us of all liability for anything that might have happened during your visit.
Ama çok yoruldular. Birkaç gün sonra tekrar gelin. Sizlere bedava soda falan. Oo, bedava sodaymış.
Have an awesome night, and we'll see you again soon.
Tekrar görüşmek üzere. E, kısacası Freddy'nin düşmesinden dolayı özür diliyorlar. Freddy, niye bakıyorsun bana? Çok titriyor. Kontrolcü çok, çok titriyor. Paket açarken. Photofest. Ama şurada bir işimiz daha var.
Good job. Now, please come let me out.
Tabii arkadan güneş vurmazsa, benden güneş vuruyor. O yüzden ekstra bir göremiyorum. O yüzden ben bir bizim fotoğraf için tamam. Acaba titremeyi ayarlayabiliyor muyum kontrolcüden ya da oyundan?
Way to go, superstar! I knew you could do it. I know how to get you out of here. Climb back into my chest cavity. There is still time, but we must hurry. If I am spotted, I will certainly be taken back to my room. I will escort you to the main exit through the utility tunnels.
Yok.
It is the safest path.
Freddy'ye illa ihtiyacımız var.
Okay, but you better be careful moving around. I don't want to be crushed and twisted into a meat pretzel.
Heh. İçine girerim ama e, bana zarar verme. Et parçalarını falan demek istiyor orada tabii. Ama zarar verme diye daha nazikçe bir şey yaptım. E, çevirdim. O ne? Gördünüz mü?
Hello, little boy. If you're down here, say something.
Oradan bir şey iniyordu.
She's down here. We have to go back.
Ki ben yeni fark ettim.
Do not worry, Gregory. Even if we are spotted, you are safe with me. She would never suspect we are traveling together. However, we should still do our best to avoid her. If I am sent back to my room, we will never get to the lobby before midnight. I feel you are broken.
Don't worry about it. I'm fine.
No, I feel that something is wrong. I am taking you to the first aid station.
There's no time. I'm fine.
Zamanımız yok benim falan. E, iyi bari gireyim, seni mi kıracağım?
Freddy, you're supposed to be on lockdown.
Officer Vanessa, I, I do not know how I got here.
Well, you totally blew it tonight, you know. Your system crashed and you ruined the show. Now, parts and services have you on reduced power. They said it's a safety precaution. Just one more thing to deal with.
I apologize.
Okay. Look, we're like fifteen minutes from closing and some kid is sneaking around backstage. If you see anything, notify me immediately. I already alerted the others. Now go back to your room.
Diğerlerini alarm, diğerlerini şey yaptım. Alarm, alarmladım falan filan.
I told you she was after me.
I said nothing. I will keep you safe. Let us go.
E gidelim. Bu arada şimdi ben normale göre birazcık daha hızlı gidiyorum sanırım.
Where are we?
Çünkü konuşmalar bazen erken bitiyor.
We are now under the Pizzaplex. These utility tunnels connect all the attractions.
We can go anywhere in the building?
Pardon, ben erken bitirtiyorum.
Correct. Fazerblast, Monty Golf, Roxy Raceway.
Çünkü ben kontrolden bunun hızını ayarlayamıyorum.
They are all accessible to staff, with high enough clearance, of course.
Öyle klavye gibi. Shift tuşu yok bizde.
Guests are never allowed down here, but, uh, yours is a special situation.
Yani anlatamadım. Boş ver. Bizde. Geç.
Şimdi birazdan şarjı bitecek. Aynen öyle. Şimdi beni çıkartacak.
I am terribly sorry. The recharge cycle had not yet completed when I found you.
Şunu lazım.
You must continue without me. I will guide you on your Fazwatch in case you get into any trouble.
Gece birde şarjın full olarak geleceksin.
I don't know if I can do this alone.
Abi yavaş yürü. Ya el sallıyor.
It's Chica. Maybe I could distract her with something.
Şimdi şunu kapatmak için aslında Ee, R üç ile eğilebilirsin. Bu mavi ise gözükmezsin. Yeşilse görülebilirsin. Kırmızıysan e, seni bulmuşlardır.
This area is off limits.
Uh. Son L üç ile de koşabiliyorsun. Sonsuza kadar koşamazsın falan filan işte. Sanki bu yol daha kısaydı. Şimdi uyarı veriyorum. Burada jumpscare yeme ihtimalim var. O yüzden yani korkma, korkabilirsiniz. Bir şeye bakacağım. Tamam. O zaman ilerleyelim. İşte bu var. Bilmeyenler için söyledim az önceki uyarıyı. Ya da unutanlar için. Çünkü oyun dört yıl önce çıktı. Are you lost? Kayıp mıyım? Sence? Yani Pizzaplex'te dolaşmamın sebebi nedendir? Çabuk koş. Burada daha hızlanıyorlar. Aha, harika harika. Uh, girdim.
Well done, Gregory. You found a security office. You should be quite safe here.
Ya, yoruldum.
The doors were designed to keep our highly trained security staff safe in the event of an emergency.
Gregory. Aha. Çıktı.
As long as the doors stay closed, which They will, as long as there is ample power.
Freddy! The power's only at fifteen percent and they're pounding on the door! How am I gonna get out of here?
Do not panic. You should see an interface on the security desk. Hold on while I make it accessible to you. There, you can now activate security protocols.
Abi yıl olmuş iki bin otuz.
Your Fazwatch is now connected to the security camera system.
Böyle klavye görmedim.
Check the map on your Fazwatch.
Abi yıl olmuş iki bin otuz, hala mı kullanıyorsunuz? E aga. Kapımı açar mısınız?
Those boxes on your minimap are nearby security cameras.
İlla bakmam lazım.
When movement is detected by the camera's motion sensors, you should see red alert icons.
Monty girecek. Freddy, sen ciddi misin?
Switch between the cameras to find a safe path out of the office and to the main lobby.
Ha? Harita bazen öyle büyük ki kaybolmuşluğum vardır. Sizlere ciddi diyorum. Ana lobiye ya da backstage'e dönmek için kim bilir ne kadar yol yürümüş. Şimdi dur. Ben or dur dur. Tamam. Çıkalım. Hızlıca açalım. Tık.
Freddy Fazbear's Mega Pizzaplex is now closed, initiating nighttime protocols.
Hayır, hayır.
No, no! Wait, I'm still here! Now what am I supposed to do?
How unfortunate, Gregory. You missed your chance. But there is still hope. You should be able to escape when the security doors reopen at six A M Until then, keep moving and try not to draw attention to yourself. If there is another way out, I will help you find it. I promise.
Kapı compliment complimentary entry pass. Pass. Bir şeyler var. Peki, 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 peki. Buradan geçebilir miyiz? Hayır, geçemeyiz. Bu ne? Fazer Blast. We need you protect the galaxy. We need you.
Well done, Superstar. You have accessed the lobby.
Sadece bunların ikisi mi duruyor?
Unfortunately, that complimentary entry ticket does not allow you to enter the pizzeria.
Yok. Hepsi açılıyor.
You can find an upgrade machine in customer service.
Mesajı aldım. Allah razı olsun. Ben map yok, kamera.
Security staff can help.
Aşağı inelim, aşağıya. Evet, iniyoruz. Ben ilk önce şuraya gideyim. İşleri kolaylaştırmak istiyorum. Git gel yapmayacağım.
Your family is looking for you.
Evet.
Freddy, I found the free gift. Uh, it's a crappy Mister Hippo fridge magnet? Lame.
I am sorry, Gregory. I am truly sorry.
Abi dışarıya bakamıyor muyuz? Ciddi misin ya? Um, aşağıda bir yukarı çık. Gelme git. Chica'yı zoomlayalım. iki x. Uzaklaştıralım bir x. Evet. Aşağıya iniyor.
Gregory!
Gördü. Geliyor şu an.
Tamam, şu an gerçekten saklanmam lazım. Maalesef Hide and Seek ustası olamayacağız. Ha dur, şu kapıya bakmam lazım.
Your family is looking for you.
Zeminde. Of.
Our friendly security staff can help.
Tamam, yukarıya çıksın da buradan. Buradan öyle çıkacak.
It ate my pass!
Try that terrible magnet you found.
Yes! The magnet scrambled the machine! Oh man, now it's some kind of daycare pass?
That is great news. I will meet you in the daycare.
Evet, daycare'a giriş.
The entrance is on the second floor balcony.
Tabii o daycare'a girişi üzgünüm ama sonraki bölüm. Tabii bir save almam lazım. O yüzden gideceğim.
Who wants candy?
Gitti sandım. Bir gitti sandım. Koş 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 koş. Koş. Tuvalete girmem lazım. <laughs> Çünkü bunları alacağım. Night, gece terörleri. Hmm. Freddy name shirt. Sıra şuradaki hediyede. Hop. Ayaklarımda ıslandı ama olsun. Tamam. Biliyorum size göre az gelmiş olabilir ama şu an ben yirmi bir dakikadır kayıttayım. Ve kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz sonraki bölümlerde. Bay bay.